Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamdü sena kudretiyle bizleri yaratan, lütfuyla bizleri doyuran, keremiyle bizlere ikram eden ve bizi bu dünya hayatına imtihan için gönderen Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretlerine mahsustur. Salatü selam onun kıymetli Resulü, alemlere rahmet olarak gönderilen Hatemül Enbiya Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerine mahsustur. Yüce Rabbimiz böyle güzel bir yolculukta bizleri nasıl bir araya getirdiyse, yarın Ruzi Mahşer'de o dehşetli günde de hepimizi o yüce Peygamberimizin o mübarek liva-ül hamd sancağı altında hepimizi bir araya getirsin. Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretleri hepinizden hepimizden razı olsun. Yüce Rabbim bu dünya hayatında rızasına göre yaşamayı, Müslüman olarak, Müslümanlığa yaraşır ve yakışır bir şekilde yaşamayı ve inşallah son nefesimizde de Müslüman olarak kelime-i şehadet getirerek buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek çene kapamayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Çok değerli umrecilerimiz, bugün Allah nasip ederse inşallah Cirane umresini yapmak için Cirane'ye gideceğiz. Oraya gidiyoruz. Allah-u Teala hepimize hayırlı yolculuklar nasip eylesin. Tabii program önce Müzdelife'ye gidecektik. Orada yemek yiyecektik. Akşam namazını orada cemaatla kılacaktık. Oradan Cirane'ye geçecektik ama hava sıcak olduğu için tabii orası Müzdelife meydanı güneş altında kalmamak için önce Cirane'ye gideceğiz. İnşallah Allah nasip ederse Hazreti Peygamberimizin ihrama girdiği yerde Cirane Camisi'ne gideceğiz. Orada niyet ve telbiye getirip ihrama gireceğiz. Dönüşte de inşallah Müzdelife'ye uğrayacağız. Akşamleyin Müzdelife'den de Kabe'ye geleceğiz. Oradan tavaf ve sayımızı yapıp saçımızı kesip ihramdan çıkacağız inşallah. Allah-u Teala yaptığımız, yapacağımız ibadetlerimizi kabul eylesin. Yüce Rabbim ziyaretlerimizi kabul eylesin. Tekrar tekrar buralara gelmeyi nasip eylesin. Yakınlarımızdan buraya gelip de gelmek isteyip de gelemeyenlere de Yüce Rabbim nasip ve müyesser eylesin. Tabi Cirane ile ilgili çok kısa özetin, özeti olarak bir bilgi vermek gerekirse, Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz Mekke'nin fethinden sonra Hevazin ve Sekif kabileleri büyük bir ordu hazırladıklarını Hazreti Peygamberimiz duydu, istihbaratını aldı ve hemen Huneyn'e doğru Harekete geçti Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz. Tabi Huneyn Savaşı Kur'an-ı Kerim'de anlatılıyor. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Mevlamız iki tane savaştan bahsediyor. Biri Bedir Savaşı'ndan, diğeri de Huneyn Savaşı'ndan. Huneyn Savaşı'nın diğer savaşlara karşı bir farkı var. Diğer savaşlarda Müslümanlar çok azdı. Mesela Bedir'de Müslümanlar üç yüz küsür kişiydi, üç yüz on üç kişiydi. Düşman dokuz yüz küsür kişiydi. Mesela Uhud'da Müslümanlar yedi yüz kişiydi. Karşı taraf müşrikler üç bin kişiydi. Mesela Hendek Harbi'nde Müslümanlar üç bin kişiydi. Karşı taraf on binin üzerindeydi. Yani bütün savaşlarda Huneyn Savaşı'na kadar Müslümanlar hep azınlıktaydı. Çok azdı. Yani ya onda birdi ya dörtte birdi. Ama Huneyn Savaşı'nda Müslümanlar Mekke'den gelen destekle beraber on iki bin kişilik bir orduyla Huneyn'e gittiler. Tabi Müslümanlar böyle on iki bin kişilik orduyu görünce gururlandılar. Allah'ın yardımını unuttular. Ve Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala işte Allah'ın yardımını unuttuklarından dolayı Allahü Teala Müslümanlara yardımını çekti. Ve ayet-i kerimede aynen anlatıldığı gibi o geniş yeryüzü dar geldi. Çünkü Allah-u Teala'nın yardımı olmadan Müslümanların başarması çok zor. Bütün savaşlarda azken Allah-u Teala'nın yardımını hatırladılar. Allah-u Teala'dan yardım istediler. Ama Huneyn Savaşı'nda Allah'ın yardımını unuttular. Bundan evvelki savaşlarda nasıl olsa azınlıktaydık, çok azdık, hep galip geldik. Bu savaşta ise sayımız çok fazla, nasıl olsa galip geliriz dediler. Allah'ın yardımını unuttular. Allah-u Teala Celle Celaluhu Hazretleri de yardımını çekti. Yardımını çekince o geniş yeryüzü dar geldi. Kaçacak delik aradılar Müslümanlar. Sadece böyle çil yavrusu gibi dağıldılar. Yine Allah-u Teala Celle Celaluhu Hazretleri'nin o kıymetli peygamberi Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz Allah'a dua etti. Yani Peygamberimizin etrafında on on beş kişi bir sahabe kaldı. Hepsi böyle dağıldı çil yavrusu gibi. Ama Hazreti Peygamberimiz yine Allah'a dua etti. Allah-u Teala yine yardımını gönderdi. Mağlup durumdan yine İslam ordusu galip duruma geçti. Yani başlangıçta tabii ki kendilerine güvenmelerinden dolayı mağlup duruma düştüler. Ama sonradan akılları başlarına geldi. Allah'ın yardımını dilediler, istediler. Peygamberimizin de duasıyla yeniden İslam ordusu çok büyük zaferler kazandı. Yani yaklaşık yirmi dört bin deve, kırk bin koyun, yirmi altı bin işte dinar, çok sayıda köle Çok ganimetlerle döndüler. O ganimetleri işte Hazreti Peygamberimiz Cirane'ye getirdi. Şimdi gideceğimiz yere o cira-, ganimetleri yığdı. Ondan sonra da tam o sırada Eftas ve Taif'e kaçtılar. O Huneyn Savaşı'nda kaçanlar. Peygamberimiz hemen Taif kuşatmasına gitti. yirmi dört gün Taif kuşatmasına katıldı ve ondan sonra tekrar Cirane'ye geldi. Oradan ganimetleri dağıttı ve ihrama girerek Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz umre yaptı. Yani Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimizin yapmış olduğu üç, bir tane de kaza umresini sayarsak dört tane umresinden bir tanesi bu Cirane'den girdi Hazreti Peygamberimiz. İhrama girdi ve oradan yaptı. Tabi o Cirane'de ganimetler dağıtılırken Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz ilk Müslüman olanlara, yani muhacirlerden ilk Müslüman olanlara biraz fazla ganimetleri verdi. Daha doğrusu ganimetler dağıtılmadan biraz bekledi Hazreti Peygamberimiz. Neden? İşte o savaşan kabilelerden eğer Müslüman olan olursa Hevazin kabilelerinden o ganimetleri tekrar iade etmek için. Ama gelen Müslüman olan olmayınca Hazreti Peygamberimiz ganimetleri dağıttı. Tam ganimetler dağıtıldı. Hemen o savaşanlardan bir kısmı geldi. Dedi ki biz Müslüman olduk deyince Peygamberimiz kendi payına düşen ve akrabalarının payına düşen ganimetleri gerisin geriye iade etti. Bunu iade ettiğini gören diğer ashab da onlar da iade ettiler. Tabi ganimet paylaşılırken Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz biraz muhacire, yani ilk Müslümanlara biraz fazla verdi ganimetlerden. Tabi bunu gören Medineli bazı gençler dediler ki biraz adil olun dediler Peygamberimize. Haşa. Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz ben adil olmazsam kim olabilir dedi. Ve Ensar'ı topladı. Tabi muhacirlere biraz fazla ganimetten pay verdi ya. Veyahut müellefe-i kulüp, yani kalplerini İslam'a ısındırmak için Ebu Süfyan gibi böyle kalpleri İslam'a ısınsın diye muhacirlerin bazılarına fazla ganimet verince Ensar'ın zoruna gitti. Hepsinin değil de bazı gençlerinin zoruna gitti. Tabi adil ol dediler Peygamberimize. Peygamberimiz de ben adil olmazsam kim adil olabilir dedi ve Ensar'ı bir yere topladı. Ve Ensar'a şöyle seslendi. Önce bir Ensar'ın özelliklerini, üstünlüklerini anlattı.
Dediler ki ya işte siz bize sahip çıktınız, yardım ettiniz, sizin hakkınız ödenmez diye üstünlüklerini anlattıktan sonra şu tarihi konuşmasını yaptı. Dedi ki herkes develerini, koyunlarını, ganimet mallarını alacak, Mekke'ye gidecek. Ben sizinle Medine'ye döneceğim. Benim sizinle Medine'ye dönmem yetmez mi dedi Peygamberimiz. Daha büyük bir ganimet mi olur, mükafat mı olur deyince bu sefer Ensar hepsi ağlamaya başladı. Özür dilediler, af dilediler ve öylelikle orada ganimetler dağıtıldı. Yani demek ki Cirane, Huneyn Savaşı'nda kazanılan ganimetlerin dağıtıldığı yer. Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselam Efendimiz işte Huneyn Savaşı'ndan sonra ganimetleri oraya topladı. Orada bir kuyu var. İşte oranın hatırasına bir cami yapıldı. Cirane Camisi. Aynı zamanda da Mekke'nin harem bölgesidir. Tabi Cirane dünya malı için insanların imtihan edildiği bir yerdir. Ashab da imtihan edildi. İlk başta imtihanı kaybedeceklerdi fakat sonradan özür dilediler. Tabi Huneyn Savaşı'nın da önemi nedir? Demek ki zaferi, başarıyı Allah'tan bileceğiz. Eğer Allah'ın yardımı olmazsa ne kadar güçlü olursanız olun zafer kazanamazsınız. Ama Allah'ın yardımı olursa, gerçek manada Allah bize yardım ederse o zaman bizi yenecek yoktur. Bedir Harbi'nde üç yüz on üç Müslüman ne yaptı? dokuz yüz küsür kişiye galip geldi. Uhud'da da öyle, Hendek'te de öyle. Hep böyle üçte bir, dörtte bir, onda bir olduğu zamanlarda Müslüman hep galip geldi. Ama Huneyn'de işte insanların kalbine bir gurur geldi. Sayımız nasıl olsa fazla, azken yendik, çokken nasıl olsa yeneriz dediler. Allah'ın yardımını unuttular. Allah-u Teala da onu, onları imtihan etti. Ama sonuçta Hazreti Peygamberimizin duasıyla Allah Celle Celaluhu Hazretleri yeniden Müslümanlara zaferi nasip etti. İşte Allah nasip ederse Cirane buradan yirmi yedi kilometre uzaklıkta. Oraya gidip ihramlarımızı giyeceğiz, niyetlerimizi yapacağız. Ve telbiye getirdikten sonra ihram yasakları başlayacak. Oradan dönüşte dönüşte inşallah Müzdelife'ye gideceğiz. Yani hava sıcak olduğu için programda bir değişiklik yaptık. Önce Müzdelife'ye gidecektik. Dönüşte inşallah Müzdelife'ye gideceğiz. Namaz durumuna göre orada herhalde cemaatle namaz kılarız. Oradan da dönüşte inşallah Kabe'ye geleceğiz. Tabi Cirane, Hudeybiye, Tenim harem sınırıdır. Ama Taif'e gittik ya, Taif nedir? Mikat sınırıdır.
Mesela Medine'den geldik, Medine'de Zulhuleyfe mikat sınırıdır. Mikat sınırından çıkınca mutlaka umre yapmak lazım. Ama harem sınırından çıkınca umre yapmak istemeyenler yapmayabilir. Mecburiyet yok, zorunluluk yoktur. Çünkü harem sınırıyla mikat sınırı arası Hil bölgesidir. Hil bölgesine gidenler rahat rahat Kabe'ye gidip gelebilirler. İhrama girmelerine gerek yok. Ama mikat sınırının dışına çıkarsa o zaman girmeleri gerekir. Tabi Hanefi mezhebinin çok zayıf bir görüşüne göre eğer umre niyetiyle gelmiyorlarsa, ticaret niyetiyle geliyorlarsa o zaman da girmelerine gerek yoktur diyor. Yani rahatsız olan varsa, umre yapamayacak durumda olan varsa da niyet etmeyebilir. Onu da söyleyelim. Allah-u Teala Celle Celaluhu Hazretleri yaptığınız, yapacağınız ibadetlerinizi kabul eylesin. Allah-u Teala hepinizden, hepimizden razı olsun. Bütün geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.